Evet arkadaşlar, bugün yapışkan adam attık.
Yapıştı. Oraya arkadaşlar.
Alalım.
Yapıştı. <laughs> Yapıştı kaldı.
Bu sefer de şuraya atalım.
Tamam. Evet, <laughs> orada kaldı.
Çıktı.
Cici.
Takla attı. Takla attırtırabilirsek attıracağız. Olmadı.
Elif. Şunu tut, kolum ağrıdı.
Ha, tamam.
Ya hani saç.
Bir daha atacağız. Bakalım takla atabilecek mi?
Eloş nerede?
Yapışmadı.
Onun yerine yapıştı.
Olmadı ya. Daha demin oluyordu.
Evet, olmadı.
Şimdi niye olmuyor? Örümcek varmış.
Neyse bakayım.
Burada örümcek var, burada da örümcek adam.
Hadi ya. <laughs> Nerede örümcek var oğlum?
Gideceğimi şaşırdım.
Nerede örümcek?
Şurada.
Hani gör, aa, orada. Ama arkadaşlar görmeyebilir. <laughs> Söyleyeyim.
Küçük. Bir daha açacağım.
E zaten küçük olunca gözüküyor.
Aha. Daha demin bize böyle duruyordu.
Ee, daha demin
Şimdi niye durmuyor?
böyle iniyordu gidiyordu.
Bir kere daha atacağız.
Bence de. Bak bak.
Aa, olmadı ya, yapışmadı. Bu sefer de tam durdu ya.
Yapıştı.
Bunun böyle aşağı inmesi gerek.
Acaba kirlendi mi yine?
Yok ya. Bir daha. Allah, tavana gitti.
Oha. <laughs> Tavana uçtu deseydim.
Aa, burada olmuyor. Öbür tarafa dönüyorum.
Tamam.
Örümcek.
Örümcek adam.
Geldi. Şuraya.
At.
Aa, oldu biraz.
Aa,
Evet oldu. Alsana şuraya.
Yapışmadı.
Yine mi kirlendi?
Uy.
Kirlendi herhalde.
Olmadı ver.
Adam neredeyse elimden uçuyordu.
Bir kere daha şuraya. Aha.
Herhalde o kırmızı yerleri yapışkanları kirlendi.
Ay elim görünüyor.
Çok seviniyorum.
Temiz değil mi?
Birazdan temizleyelim durmazsa.
Durmuyor sanki. Oraya yapıştı, düştü.
Hadi ya biz bunu temizleyip gelelim.